Halk GYO, Dilovası Modern Sanayi sitesinin satışlarına başladı. Genel Müdürü Erdal Bekin yanımızda. Erdal Bey merhabalar, hayırlı olsun öncelikle. Sanayi sitesinin satışlarına başladınız. Ne kadarlık bir yatırımla başladı proje? Sizden detayını dinleyelim.
Tabii ki çok teşekkür ederim Ayla Hanım. Toplam e, proje büyüklüğümüz altı milyar T L'ye ulaşacak diye bekliyoruz, hedefliyoruz.
Hedefliyorsunuz. E, yatırım değeri olarak bölgenin büyük projelerinden biri. Ne kadarlık birimden oluşuyor projedeki e, alanlar?
Proje, projemizde toplam üç yüz elli bağımsız ünitemiz var. E, yetmiş beş metrekareden bin beş yüz metrekareye kadar değişen büyüklüklerde e, yatay ve dikey birleşmeye uygun modüler yapımızla da e, projemiz fark yaratacak.
Evet, e, farklı sektörler yer alacak sanırım.
Evet.
E, belirlenen sektörler var mı ağırlıkta e, yoksa henüz e, böyle bir karma oluşmadı mı?
Şöyle ki e, biz burada bir ihtisas sanayi sitesi yapmadık. Sebebi de şu, o bölgedeki ihtiyacı, e, ihtiyacı tespit ettiğimizde, baktığımızda o çevrede yedi tane organize sanayi bölgesi var ve bu organize sanayi bölgelerinin tamamına hitap edecek bir sanayi e, tesisi yapmak istedik. Dolayısıyla sektörel bir ayrımımız yok ama çevrece, çevreci, çevreye saygılı bir e, şirket olduğumuz için de burada doğaya, evet, doğaya zarar verecek, e, daha doğrusu e, kimya, e, depolama, imalat ve benzeri sektörleri bu projenin içine dahil edemeyeceğiz.
Ne gibi artıları var?
Projemizin şöyle ki e, enerji verimliliği anlamında güneş enerji sistemimiz var. Ortak alanların enerji ihtiyaçlarını önemli ölçüde karşılayacağı gibi aidat, e, aidatlar konusunda da optimizasyon sağlayacak. Bunun dışında e, yağmur suyu toplama sistemimiz, e, düşük enerji e, tasarrufu olan aydınlatma armatürlerini tercih ettik ve e, bitkisel peyzaj, peyzaj alanlarımızda da e, daha az su ihtiyacı, e, ihtiyacı olan e, bitkisel peyzajları tercih ettik.
Mimari olarak nasıl konumlandı? Mimari olarak.
Mimari olarak şöyle ki e, geniş yollarımız var, e, geniş peyzaj alanlarımız var. E, artı e, yatay mimari, doğadaki tabiatın silüetiyle de uyumlu, e, son derece e, düzgün bir proje oldu. E, bunun dışında en önemli özelliklerinden biri de Körfez ve Boğaz manzarası. E, eşsiz Boğaz manzarasıyla da bu projemiz fark yaratacak.
Keyifli bir ortam olacak çalışma için.
Evet.
Peki, e, Şu an e, sanıyorum inşaatına başladınız projenin.
Evet.
E, bitim zamanı ne kadar, ne zaman tahmini görülen?
Evet, inşaatına başladık. otuz altı aylık bir teslim süremiz var ama bütün imkanlarımızı seferber ederek çok daha kısa sürede burayı tamamlayarak müşterilerimize teslim etmeyi ve tabii de ekonomimize kazandırmayı hedefliyoruz.
Hı hı. Peki metrekare satış fiyatları nedir projede?
otuz bin T L bölü metrekareden başlayan ve peşinde başlayan fiyatlarımız var. Peşinde de yüzde yirmi indirim artı.
Bölge ortalamasına göre nasıl?
Bölge ortalaması zaten bu fiyatlar, e, çevredeki emsallerle oluşuyor. Bölge ortalamalarına uyumlu.
Evet, lansmana özel yüzde yirmi indirim yapıyorsunuz.
Lansmana özel yüzde yirmi indirim artı, e, vadeli satışlarda da şirket bünyesinde otuz altı aya kadar taksitlendirme yapabiliyoruz.
Kre-, e, vade farksız.
Evet, evet, vade farkı.
Vade farksız taksitlendirme Halk GYO bünyesinde yapılacak.
Evet. Doğru.
Evet, e, Halk GYO olarak konut yatırımlarınız oldu. Finans merkezinde yine, e, büyük bir projeniz, e, devam ediyor.
Hı hı.
E, bundan sonraki dönemde, e, yatırım hedefleri nedir? Kısaca bilgi vermek gerekirse.
Ee, bundan sonra ta-, tabii, tabii, tabii. Ee, yeni projelerimiz de olacak ama bugün Dilovası Modern Sanayi Sitesi projesini konuşalım.
Evet.
İlerleyen zamanlarda diğer projelerimize ilişkin de tabii ki her türlü projemiz olacak.
Konut projeleriniz olacak mı mesela? Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoşça kalın.